Sevgili arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte YBS Blog tarafından sorulmuş olan 10 tane soruyu cevaplamak üzere buradayım. Çok temel olarak arkadaşların yaptığı işi takdir ediyorum. Çok güzel bir iş yaptıklarını söyleyerek başlamak istiyorum sözlerime. Ben de Bakırçay Üniversitesi Yönetim Bilişim Sistemleri bölümünü tanıtmak üzere bu video çekimini sizler için yapıyorum. Umarım herkese faydalı olur. Artık sınavı bitirdik. Artık tercih zamanı. Arkadaşlar tercihte bulunacaklar. Özellikle herhalde bu blogu izleyen arkadaşlar, takip eden arkadaşlar daha çok YBS alanında tercihte bulunmayı düşünen, planlayan arkadaşlar. Umarım hepiniz en iyi kararı verirsiniz. Kendiniz için en iyi kararı verirsiniz ve doğru bölümlere yerleşirsiniz. Arkadaşların sorularıyla başlayacak olursak, önce arkadaşlar kendinizden bahseder misiniz demişler. Herhalde biraz YBS bölümüyle ilgili araştırma yapan arkadaşlar artık beni tanıyorlar. Adım Erman Coşkun. Bakırçay Üniversitesi Yönetim Bilişim Sistemleri Bölüm Başkanıyım. Aynı zamanda Sakarya Üniversitesi Yönetim Bilişim Sistemleri Bölümünün kurucu hocasıyım. Çok temel olarak İstanbul Üniversitesi İşletme Fakültesi mezunuyum. Daha sonra yurt dışına gittim ve yüksek lisans doktora eğitimlerimi yurt dışında tamamladım. 2008 yılına kadar 7 yıl Amerika Birleşik Devletleri'nde Yönetim Bilişim Sistemleri bölümünde hoca olarak çalıştım. 2008 yılında Türkiye'ye döndüm. Döndükten sonra Türkiye'de YBS'nin daha yeni gelişmeye başladığı zamanlarda çok fazla YBS bölümü yoktu bugünkü gibi. Ve Sakarya Üniversitesi'nde Yönetim Bilişim Sistemleri bölümünü açmak için ilk girişimleri ben başlattım. Tabii ki bir takım engellerle karşılaştık. YBS bilinmeyen bir bölüm olduğu için, çok farklı kaygılar olduğu için bir takım engellerle karşılaştık. Ama 2012 yılında Sakarya Üniversitesi'nde Yönetim Bilişim Sistemleri bölümünü kurduk ve 2013 yılından itibaren de öğrenci almaya başladık. Daha sonra yüksek lisans doktora programlarını açtık ve Sakarya Üniversitesi şu anda herhalde ülkemizde YBS alanında adı geçen ve saygın üniversitelerden bir tanesi diye düşünüyorum. Bana gelince 2017 yılı sonunda yurt dışı nedeniyle Sakarya Üniversitesi'nden ayrıldım. Yaklaşık 2,5-3 yıldır yurt dışında yeni bir üniversite kuruluş projesinde hoca olarak, kurucu hoca olarak görev aldım. Aynı zamanda 2018 yılında yeni açılan bir üniversite olduğu için ve farklı hedeflerle açılan bir üniversite olduğu için Bakırçay Üniversitesi'nin Yönetim Bilişim Sistemleri bölümüne geldim. 2018'den beri bu üniversitede bölüm başkanlığını yapıyorum. Yönetim Bilişim Sistemleri bölümü bölüm başkanlığını yapıyorum. Yüksek lisans programımızı açtık. Tezsiz yüksek lisans programı, iş zekası veri analitiği konusunda tezsiz yüksek lisans programımızı açtık ve bu yılda doktora programını açıyoruz.
Diğer soruda herhalde geçecek ya da yumuşak bir geçiş yapalım. Sizce Yönetim Bilişim Sistemleri Bölümü nedir denmiş ikinci soruda. Arkadaşlar, Yönetim Bilişim Sistemleri Bölümü ilginç, interdisipliner bir bölüm. Yönetim bilişim sistemlerinin anlamı her gün değişiyor, her gün farklılaşıyor, her gün değişmek zorunda. Bunu çok çok iyi anlamanızı ben sizlere şiddetle tavsiye ediyorum. Yönetim bilişim sistemleri 10 yıl önce çok farklı bir anlam taşırken bugün bambaşka bir anlam taşıyor. Emin olun şu içinde yaşadığımız Covid-19 salgınından sonra bambaşka bir anlam taşımaya başlayacak. Bugün eğer bakarsanız herkes online olmaya çalışıyor. Herkes online, eğitimin tamamı online'a geçti. İş yerleri, insanlar işlerine gidemedikleri için evden çalışma dediğimiz sistem. Ama evden çalışmak için ne gerekiyor? Teknolojik altyapıyı kullanmak gerekiyor. Ne gerekiyor? Dijital dönüşümü gerçekleştirmiş olmak gerekiyor. İşte ülkemizde başarılı ya da başarısız olmanın kriteri bu. Bazı üniversitelerimiz, bazı hazır olan, altyapısını hazırlamış olan üniversitelerimiz gayet başarılı bir şekilde, kolay bir şekilde online eğitime geçebildiler. Ama bazı kurumlarımızda hiç hazırlıkları olmadıkları için, hiç teknolojik altyapıyı düşünmedikleri için, böyle bir durumla karşılaşacaklarını bilmedikleri için çok bocaladılar ve verimsiz bir online eğitim dönemi geçirdiler. Aynı şey işletmeler için de geçerli, aynı şey devlet kuruluşları için de geçerli. Devlet kuruluşları anlamında e-devlet konusunda epeyce çalışma olduğu için gayet başarılı olundu diye düşünüyorum ben. Kamunun hizmetlerinin online ortama aktarılması. Çünkü biz 2002 yılından beri e-devleti kurmaya çalışıyoruz. Dolayısıyla yönetim bilişim sistemleri bir yıl önce çok farklı bir anlam ifade ederken iş dünyasına ya da halka şu anda bambaşka bir anlam ifade ediyor. Ve emin olun bu giderek artacaktır. Ama klasik tanıma gelirsek yönetim bilişim sistemleri bölümü nedir sorusunun cevabı çok basit olarak işletmeler var, kuruluşlar var, organizasyonlar var. Bunlar karar vermek zorundalar. Her çeşit karar. Ne üretmeliyim, kaç paradan satmalıyım, kime satmalıyım, hangi pazarlara gitmeliyim, işçilerime ne kadar maaş vermeliyim, nasıl kar etmeliyim gibi onlarca, yüzlerce, binlerce soruyu her gün cevaplıyoruz. Biz buna karar verme diyoruz. Yönetim bilişim sistemlerinin temel amacı işletmeyi, matematiği, yöneylem araştırmasını ve teknolojiyi, bilgisayarı, bilgisayar bilimlerini, bilgisayar mühendisliğini ve yazılımı bir araya getirerek işletmelerde, organizasyonlarda günlük kararları verecek olan, önemli kararları verecek olan kişilere ışık tutmaktır arkadaşlar.
Dolayısıyla yönetim bilişim sistemleri mutlaka ama mutlaka işletme bilgisi, yönetim bilgisi gerektirir. Çünkü sizin üreteceğiniz sonuçları kullanacak olan kişiler işletmeciler, karar vericiler, pazarlamacılar, muhasebeciler, insan kaynakçılar, üst düzey yöneticiler. Bunların ne istediğini anlamazsanız, işletme tarafını bilmezseniz zaten siz ne üreteceğinizi de bilmezsiniz. İki, teknik tarafta yetkin olmalısınız. Çünkü o kararları desteklemek için bilgiye ihtiyaç var. Hatta bilginin de ötesinde şu anda akıllı sistemler, zeki sistemlerle oluşturduğumuz tecrübeyle yoğrulmuş bilgiye ihtiyacımız var. Bunu bilgisayarlardan almamız gerekiyor. Artık ya şu alanda kim usta, kim iyiydi, kimin tecrübesi vardı diye insan aramıyoruz ya da insan karar vericiler ya da insan yardımcılar aramıyoruz. Ne yapıyoruz? Endüstri 4.0'la birlikte artık her şeyi makinalara bırakıyoruz. Dolayısıyla bilgisayar teknolojilerinden anlamanız lazım, bilgisayar bilimlerinden anlamanız lazım, yazılımdan anlamanız lazım ve optimizasyon dediğimiz ne oluyor? Rekabet artıyor. Ne oluyor? Çok fazla yeni işletme açılıyor ve çok fazla yeni işletme açıldığı zaman, rekabet arttığı zaman da sizin hayatta kalabilmeniz için işletme olarak, organizasyon olarak, devlet olarak ya da kurum olarak hayatta kalabilmeniz için çok daha hızlı ama doğru kararlar almanız gerekiyor. İşte yönetim bilişim sistemlerinin temel amacı bu. İşletmeyle ilgili kararları almak için bilgisayarı, teknolojiyi, bilişimi ve bilgisayar mühendisliğini ve optimizasyon tekniklerini bir araya getirerek işletmede karar vericilere faydalı olmak ya da yararlı olmak ya da onların ihtiyacı olan bilgileri üretmek, verileri hızlı bir şekilde işleyip onlara hazır bir şekilde sunmak ki yönetici hızlı karar alabilsin, doğru karar alabilsin, kurum da bundan maksimum faydayı elde edebilsin. Dolayısıyla evet, interdisiplineriz. Evet, YBS'ye girdiğiniz zaman kimisi işletme ağırlıklı gider, kimisi teknoloji ağırlıklı gider. Ama bence optimum olması gereken şey, özellikle bugünün iş dünyasında optimum olması gereken şey bizim YBS'cilerin her üç alanı da çok iyi anlaması lazım. Çok iyi bir işletmeci olması lazım. Çok iyi bir bilişimci olması lazım. Çok iyi bir yazılımcı olması lazım. Aynı zamanda optimizasyonu, matematiği, istatistiği, çünkü bunlarla biz bilgi üretiyoruz. Bunlarla biz doğru kararlar alabiliyoruz. Öyle kafadan uydurarak doğru karar alınmıyor. Verileri inceleyeceğiz. Büyük veriden bahsediyoruz. Verileri inceleyeceğiz. Verileri doğru bir şekilde işleyeceğiz. Bunu bilgiye dönüştüreceğiz. Bu bilgiyi gerekli kişilere hızlı bir şekilde ileteceğiz ki onlar da doğru kararları alsınlar. Yönetim bilişim sistemleri işte bu hepsinin kesişim noktası ya da kesiştiği bölümdür diyebiliriz. Üçüncü soruya gelirsek, nasıl bir fakülteye sahipsiniz? Bakırçay Üniversitesi'nde biz arkadaşlar İktisadi İdari Bilimler Fakültesi'nin altındayız. İktisadi İdari Bilimler Fakültesi üniversitemizin en iddialı fakültelerinden bir tanesi. Dördüncü bölümümüzde açılıyor. Şöyle söyleyeyim, diğer bölümlerin tamamı Türkçe ama Yönetim Bilişim Sistemleri bölümümüz %100 İngilizce. Öğrencilerimiz bir yıl hazırlık görüyorlar. İngilizce hazırlık sınıfına devam ediyorlar. Eğer yeterince İngilizceleri iyi değilse, eğer yeterince iyiyse bunu belgelendirebiliyorlarsa direkt birinci sınıftan da başlayabiliyorlar. Neden İngilizce? Benim Sakarya'dan buraya geçerken özel isteğimdi bu. Çünkü biliyorsunuz artık küreselleşmeden bahsediyoruz. Artık sınırlar ortadan kalktı. Covid-19 bunu her ne kadar biraz geriye çevirdiyse de ya da bir iki adım geriye aldıysa da sınırlar ortadan kalktı. Artık Türkiye'de ciddi anlamda iş bulma sıkıntısı var. Dolayısıyla bizim amacımız sadece Türkiye pazarına değil, çıkıp Avrupa'ya, çıkıp dünyanın farklı yerlerine de hitap edebilecek mezunları yetiştirmek. Bunun da tek yolu İngilizceyi çok iyi bilen öğrencileri Yönetim Bilişim Sistemleri bölümünden mezun etmek. Bunu çeşitli videolarımda, daha önceki söyleşilerimde, daha önceki konuşmalarımda çok vurguladım. İngilizce okumanıza gerek yok ya da İngilizce bölüm okumanıza gerek yok. Eğer ben İngilizceyi halledeceğim ve mezun olurken İngilizce ile ilgili sıkıntım kalmayacak diyorsanız Türkçe de okuyabilirsiniz arkadaşlar. Ama bunu yapmak zor. Hani yine benim meşhur sözümdür. Ya 4 yıl boyunca yaz dönemlerinde ikişer ay, üçer ay kursa gitsem bir yıl zaten İngilizce okumuş gibi olurum. Maalesef bu böyle olmuyor. Üçer ayı topladığınız zaman bir yıl etmiyor. Çünkü o aralarda unutuyorsunuz. Ciddi olarak çalışamıyorsunuz. O nedenle biz dedik ki Bakırçay Üniversitesi Yönetim Bilişim Sistemleri Bölümü mutlaka İngilizce eğitim yapmalı. Öğrencilerimize İngilizceyi çok iyi verdikten sonra 4 yıl boyunca dersleri de İngilizce vermeliyiz ki dünya YBS'cisi olabilsinler. Sadece Türkiye'de değil, dünyada aranan, dünyada işe başvurabilecek ve dünyada kabul edilebilecek öğrenciler olsunlar. Bu nedenle de Bakırçay ybs tamamen İngilizce, %100 İngilizce bir program. Onun dışında fakültemizde işletme bölümü, iktisat bölümü ve şu anda yeni açmaya başladığımız ya da çalıştığımız uluslararası ticaret bölümleri var. Uluslararası ticaret bölümü de bizi izliyor ve onlar da İngilizce olarak bölümü açacaklar. Küçük bir fakülteyiz ama çok kaliteli elemanlardan oluşan bir fakülteyiz. Bölüm olarak baktığımızda da bölümümüzde de şu anda 2 tane profesörüz. Bir profesörümüz daha gelecek. Akademik kadroda oldukça önemli diye düşünüyorum. 3 tane profesör, 2 tane yardımcı doçent, 2 tane araştırma görevlisi ve bir tane öğretim görevlisiyle biz 8 ya da 9 kişilik bir kadroyla Bakırçay Üniversitesi Yönetim Bilişim Sistemleri bölümünde faaliyetlerimizi devam ettiriyoruz. Hocalarımızdan bir tanesi yabancı hoca, yurt dışından gelmiş olan bir hoca ve diğerlerinde çoğunun yüksek lisans ve doktoraları yurt dışı üniversitelerden alınmış. Böyle kompakt, küçük, ne yaptığını bilen, YBS'yi farklı yerlere taşıyabilecek bir YBS bölümü olma gayretindeyiz ve bunu da başardığımızı şimdiye kadar düşünüyorum.
Dördüncü soru, staj imkanlarınız var mı? Arkadaşlar, Bakırçay Üniversitesi sadece 3 yıl önce kuruldu. İlk öğrencilerini 2 yıl önce aldı. Bizde İngilizce hazırlık olduğu için bir yıl arkadaşlar, ilk aldığımız öğrencilerimiz bir yıl hazırlık okudular. Şu anda birinci sınıfı tamamladılar ve ikinci sınıf öğrencisi olarak güz döneminde başlayacaklar. Dolayısıyla staj imkanlarınız var mı? Programlanan staj imkanlarımız var. Evet, 3. sınıfta, 4. sınıfta özellikle belki 7+1 dediğimiz sistem. 7 dönem okulda okuyup bir dönem dışarıda iş hayatında çalışmak ya da bir dönem boyunca staj yaparak iş hayatına hazırlanmak bizim de projelerimiz arasında. Şu anda bu sadece proje halinde çünkü henüz öğrencimiz yok. O aşamaya gelmiş öğrencimiz yok. Biliyorsunuz YBS bölümlerinde ilk yıl sadece bir giriş yılı, sadece işletme ile ilgili temel dersleri aldığınız, daha mesleki bilgi anlamında hiçbir şeyleri yok arkadaşların. Ama ben arkadaşlara şunu tavsiye ediyorum. Bu da zannediyorum bölümümüze yön veren olaylardan bir tanesi. Mümkün olursa her yaz staj yapın. Gönüllü staj, zorunlu staj. Siz gönüllü staj yapın. Zorunlu stajı zaten 3. 4. sınıfta yapacaksınız. Ama gidin 1. sınıftan sonra bir işletmede girin, çalışın. Sadece gözlemleyin. 1. sınıfta ya da bir yıl okumuş bir öğrenciden zaten işletmenin bir beklentisi olamaz. Zaten o öğrencinin hiçbir şey bilmediğini onlar da bilirler. Ama sizin için çok faydalı olur. İş hayatını görürsünüz, bölümleri tanırsınız, işletmeyi iyi tanırsınız, işletmenin nasıl çalıştığını iyi tanırsınız. Ondan sonra bilişimle ilgili derslere, mesleki derslere sıra geldiğinde o gözle dersleri dinlersiniz ve çok daha verimli bir şekilde derslerden faydalanmış olursunuz. Dolayısıyla staj imkanlarımız olacak, kesinlikle olacak. Zaten YBS bölümü staj olmadan olmaz. Ama şu anda şimdiki öğrencilerimiz henüz daha birinci sınıfı bitirdikleri için staj yapan yok. Bundan sonraki yıllarda belki bu yazdan başlayarak staj yapmaya başlayacak arkadaşlar. Yurt dışı imkanlarınız var mı? Yurt dışı ile ilgili yaptığımız sözleşmeler var. Yine aynı şey. Biz çok yeni bir bölüm olduğumuz için daha henüz o aşamaya gelmiş öğrencilerimiz olmadığı için gönderdiğimiz öğrenci henüz olamaz zaten. Mümkün değil. Fiziki olarak mümkün değil. Ama Erasmus programı doğrultusunda, Mevlana programı doğrultusunda yurt dışıyla anlaşma yaptığımız üniversiteler var. Bunların sayısı her geçen gün artıyor, artacak. Tabii ki Covid-19'den sonra, bu pandemiden sonra siyasi ortam ya da sağlıkla ilgili ortam buna ne kadar izin verir? Bu değişim programları gerçekleşir mi, gerçekleşmez mi? Buna bizler karar veremeyiz. Buna siyasiler karar verecek ya da ülkelerin yöneticileri karar verecek, yönetimleri karar verecek. Ama her üniversitenin olduğu gibi Bakırçay Üniversitesi'nde yurt dışına açılma, yurt dışıyla sadece bu programlar çerçevesinde değil, Erasmus Mevlana çerçevesinde değil, ikili anlaşmalar yaparak, farklı ülkelerdeki üniversitelerle ikili anlaşmalar yaparak öğrenci değişimi, hoca değişimi, müfredat değişimi, karşılıklı toplantılarla öğrencilerimizi geliştirme hedefimiz var.
Diğer üniversitelerden farkınız var mı? 6. soruya geldik bu arada. Bize göre var. Tabii ki bu biraz subjektif bir soru. Kişiye göre değişir. Buna hayır bizim farkımız yok, biz de diğer üniversiteler gibi izleyecek bölüm başkanı olduğunu ben düşünmüyorum. Biz oldukça farklı olduğumuzu düşünüyoruz. Birinci farkımız İzmir gibi büyük şehirlerden bir tanesindeyiz. İkinci farkımız İngilizce eğitim veren bir bölümümüz ki Türkiye'de herhalde devlet üniversitesi olarak 3 ya da 4 taneyi geçmiyor İngilizce eğitim veren YBS bölümü. Onlardan bir tanesiyiz ve İngilizceyi sadece kağıt üzerinde olsun diye değil, günlük hayatta kullanılsın diye müfredata eklemiş olan bir üniversiteyiz. Bana göre bizi diğer üniversitelerden en farklılaştıran konu bizim hani YBS ile ilgili arkadaşlar videoları izlediklerinde ya da okuduklarında anlayacaklar. Farklı okulların farklı yaklaşımları var. İşte kimisi işletme ağırlıklı gidiyor, kimisi teknoloji ağırlıklı gidiyor, kimisi yazılım ağırlıklı gidiyor gibi. Bizim ağırlık verdiğimiz yer arkadaşlar iş analitiği dediğimiz ya da iş zekası dediğimiz olay. İş analitiği, iş zekası, dijital dönüşüm çok hızlı bir şekilde ilerliyor. Covid bunu daha da ateşleyecek, çok daha hızlı ilerleyecek ve artık klasik karar verme, uzun zaman bekleyip de karar verme ya da işte çok az veriyle karar verme devirleri kapandı. Artık büyük veriden bahsediyoruz, Big Data'dan bahsediyoruz, artık yapay zekadan bahsediyoruz, artık Endüstri 4.0'dan bahsediyoruz. Bunların bileşimini en iyi karşılayacak olan konuda veri bilimi, veri biliminin altı olarak da özellikle YBS'ye ben bunu çok yakıştırıyorum. İş analitiği, iş zekası konusu. Dolayısıyla biz müfredatımızı hazırlarken diğer üniversitelerden çok ciddi anlamda farklılaştığımızı düşünüyorum. Biz müfredatımızı hazırlarken iş analitiği ya da iş zekası geliştirebilecek arkadaşları yetiştirmeyi hedefledik. Bunun için de evet ağır bir müfredat var. Diğer YBS bölümlerine bakarsanız daha ağır, daha matematik ağırlıklı ya da daha karar bilimleri ağırlıklı bir müfredatımız var, derslerimiz var. Ama bu işletmeden ödün veriyoruz anlamına gelmiyor. Bu yazılımdan, donanımdan ya da bilgisayar bilimlerinden ödün veriyoruz anlamına gelmiyor. Ama bizim herhalde en büyük farkımız bu üçünü çok doğru oranlarda bir araya getirmek. Ben şunu iddia ediyorum, diğer bölümlerde herhalde Türkiye'de bizim kadar karar bilimleriyle alakalı ya da matematik istatistikle alakalı fazla dersi olan başka bölüm olduğunu ben düşünmüyorum. Bunu da bir fark olarak görebiliriz. Küçük bir bölümümüz, çok iyi uyum sağlamış bir hoca grubumuz var. Araştırma merkezlerimiz var. Herhalde bu da bizim öğrencilerimizin kalitesini etkileyecek olan unsurlardan bir tanesi. 9 tane araştırma merkezimiz var. Bunların 3 tanesi direkt olarak yönetim bilişim sistemleri bölümüyle alakalı olan Araştırma merkezleri. Burada çok çeşitli projeler üzerinde çalışılmaya başlandı. Bizim amaçlarımızdan bir tanesi de öğrencilerimizi de belli bir seviyeye geldikten sonra bu araştırma projelerini bu laboratuvarlara ya da bu araştırma merkezlerine monte ederek onlara gerçek anlamda iş zekası, veri analitiğiyle ilgili gerçek deneyimler kazandırıp o şekilde mezun etmek. Bunlar temel olarak bizim farklılıklarımız diyebilirim. Bölümün eğitim dili nedir ve İngilizce hazırlık var mı? Bunu herhalde halihazırda cevapladım. Bölümümüzün eğitim dili %100 İngilizce. Evet, hazırlık programı var. Hazırlık programında şöyle bir avantajımız var Bakırçay YBS olarak. Bakırçay Üniversitesi'nde tek İngilizce program Yönetim Bilişim Sistemleri bölümü olduğu için tüm hazırlık okulu şimdiye kadar sadece bizim öğrencilerimizle ilgilendi. Bu da öğrencilerimizle daha birebir, daha yakın temas ve daha konuşma ağırlıklı olarak ilgilenmelerini sağladı ya da buna imkan verdi. Ve bu nedenle de İngilizceyi arkadaşların oldukça iyi öğrendiklerini düşünüyorum. Biz taviz vermiyoruz. İngilizce'de hocalarımız girdikleri günden itibaren dersleri İngilizce anlatıyorlar. Evet, hazırlık okumuş olsanız bile başlangıçta arkadaşlar zorluk çekiyorlar. İngilizceyi anlamadıkları yerler oluyor. Ama dönem başladıktan sonra 3 hafta 4 hafta geçtikten sonra kulak alıştıktan sonra artık arkadaşların İngilizcesi çok hızlı bir şekilde ilerlemeye başlıyor ve İngilizce ile ilgili sorunlar gittikçe azalıyor. Olması gereken de bu zaten. Yani yurt dışında iş bakacaksanız ya da dünya vatandaşıyım, dünya YBS'cisiyim ben diyecekseniz arkadaşlar İngilizceyi halletmeniz gerekiyor. Öyle ya da böyle. Biz bunu hazırlık imkanı vererek ve dersleri %100 İngilizce yaparak sağlıyoruz. Bölüm eğitiminin ders ağırlığı nasıl? Bu soruyu da cevapladım. Bizde farklı bir yaklaşım var. Biz işletme ya da bilgisayar bilimleri, bilişim bilimleri, yazılım olarak belirlemedik. Biz karar bilimlerini merkeze aldık. Matematik, istatistik gibi konuları merkeze aldık. Ama işletme tarafında çok iyi, teknoloji tarafını da ya da bilgisayar bilimleri tarafında çok iyi besleyerek bu üçünün eşit yüzdelerle dağıldığı bir müfredat ya da program oluşturduk diyebilirim. Bunun da meyvelerini kısa zamanda toplayacağımızı ben düşünüyorum. Üniversitemize gelecek öğrencileri neler bekliyor? Hepiniz sosyal medyayı araştıracaksınız. Biz İzmir'in biraz kuzeyinde, biraz dışında, şehir merkezinin dışında kalan bir üniversiteyiz. Bir kampüs üniversitesiyiz. Kampüsümüz çok çok güzel. Kampüsümüzde her türlü imkan var. Evet, kırsal bölgede miyiz? Kırsal bölgedeyiz. Evet, eğer ben dersten çıkayım 10 dakika sonra Konak'ta, Alsancak'ta olayım diyorsanız bu çok mümkün değil. Tabii ki ulaşım araçları var ama 10 dakikada sizi Alsancak'a ya da Konak'a götürecek ya da Karşıyaka'ya götürecek kadar hızlı değiller henüz. İnşallah karar bilimleri sayesinde bunu da biz başarırız. Güzel bir üniversiteyiz.
Ufak bir üniversite kasabası olmaya başladı. Seyrek'te yer alıyoruz biz. Ufak bir üniversite kasabası olmaya başladı. Bulunduğumuz bölge hızla gelişmeye başladı. Bunun tabii ki avantajları da var, dezavantajları da var. İşte şehrin trafiği, şehrin gürültüsü, şehrin yoğunluğu, şehrin yoruculuğu bizde yok. Ama bunun yanı sıra dediğim gibi özellikle büyük şehir diye geliyorsanız ve ben eğlence merkezlerine yakın olayım, şehir merkezlerine yakın olayım, alışveriş merkezlerine yakın olayım diyorsanız bununla ilgili belki ufak sıkıntı olabilir. Onun dışında üniversitemizin aldığı, belediyeden aldığı ve işleteceği bir yurdumuz var. Öğrencilerimizin bir kısmı Seyrek'teki evlerde ya da yurtlarda, açılmış yurtlarda kalıyorlar ya da kendileri ev kiralayarak kalıyorlar. Zannediyorum Kredi Yurtlar Kurumu ile ilgili işte bu aldığımız yurt biraz yardımcı olacak öğrencilerimize. Onun dışında da Çiğli'de bir üniversitenin içinde bulunan Kredi Yurtlar Kurumu'ndan öğrencilerimiz faydalanıyor diyebilirim. Bana göre hoca olarak böyle bir üniversitede, kampüs üniversitesi ve şehrin dışında, göreceli olarak dışında olan bir üniversitede olmak çok büyük avantaj. Öğrenciler için de bunun avantajı olduğunu düşünüyorum. Ama gençsiniz, Z kuşağısınız, işte interaktif olmak istiyorsunuz, gezmek, tozmak istiyorsunuz. Bununla ilgili dezavantajları var bulunduğunuz bölgenin diyen arkadaşlar da tabii ki hayır demem. Avantajlar, dezavantajlar, hepsinin avantajları, dezavantajları var. Kendi kişiliğinize, kendi beklentilerinize göre bunları değerlendirip kararınızı ona göre vermeniz gerekiyor diye düşünüyorum. Ve son olarak hem YBS öğrencilerine hem de YBS adaylarına neler söylemek istersiniz? Şunu söyleyeceğim arkadaşlar. Ne olur seçimlerinizi iyice araştırarak, iyice okuyarak, iyice inceleyerek yapın. Bu Bakırçay'ı seçin anlamına kesinlikle ve kesinlikle gelmiyor. Ama sizden tek talebim araştırın. Bu seçiminiz sizin geleceğinizi direkt olarak etkileyecek olan bir seçim. Sadece 4 yılla bitmeyecek. 4 yıl okursunuz, geçer gider. Ama gireceğiniz üniversite, alacağınız diploma, okuyacağınız bölüm sizin hayatınız boyunca etkisini gösterecek. Olumlu ya da olumsuz etkisini gösterecek. O nedenle kolay bir karar değil bu. Çok ince eleyip sık dokumanız lazım. Bazen bakıyoruz karşımıza gelen öğrencilerimize, Sakarya'da da bunu yaşadık, burada da yaşadık. Diğer üniversitelerdeki arkadaşların da yaşadıklarını birinci elden biliyorum ben. Arkadaş YBS bölümünü yazmış ama neden YBS bölümü seçtiğini bilmiyor. Ya rehberlik öğretmeni yönlendirmiş ya akrabalarından bir tanesi ya YBS yaz iyi olur demiş. Bu şekilde ne olur? Hayatınızı ve geleceğinizi şekillendirmeyin arkadaşlar. Eğer YBS okumak istiyorsanız açın kaç tane YBS bölümü varsa hoca kadrolarına mutlaka bakın. Müfredatlarına mutlaka bakın. Amaçlarına mutlaka bakın. İmkanlarına mutlaka bakın. Ondan sonra birbiriyle kıyaslayın. Evet olabilir. Bazı arkadaşlar diyebilir ki ben kesinlikle büyük şehirde bir üniversiteye gitmek istiyorum.
Gidin. Ama gideceğiniz üniversitenin hocalarını, müfredatını, imkanlarını çok çok iyi araştırdıktan sonra karar verin. Çünkü bu kararla 4 yıl boyunca, ondan sonra da hayatınız boyunca yaşayacak olan sizlersiniz. Bizler değiliz ya da o kararı size empoze eden, onu yazdıran kişiler yanınızda olur ya da olmaz. Ama bu hayatı yaşayacak olan sizlersiniz. O nedenle ben bilgi sahibi olun, ilk önce bilgi sahibi olun, ondan sonra fikir sahibi olun, ondan sonra tercihlerde bulunun ya da tercihlerinizi yapın diyerek sözlerimi tamamlamak istiyorum. Herkese başarılar diliyorum. Umarım her şey gönlünüzce olur ve çok iyi YBS'ciler olarak YBS çok hızlı gelişen bir bölüm. İhtiyaç çok fazla artacak ama sıradan YBS'ciye değil. İhtiyaç sıradan YBS'ciler için değil. Ne yaptığını bilen, bilinçli, kendini geliştirmiş ve sürekli yenilikleri. Bakın çok hızlı değişen bir YBS'nin içindeyiz şu anda. Bir sene önceki YBS'nin anlamıyla az önce açıkladım. Şu andaki YBS'nin anlamı çok çok farklı. O nedenle sürekli kendini yenileyecek, sürekli kendinizi yenilemek için de yine İngilizce gerekiyor. Bunu da söylemiş olayım. Sürekli kendini yenileyecek, yenilikleri takip edecek. Yenilikleri öğrendikten sonra da ben bunu nasıl uygularım, nereye uygularım, ne yaparım, nasıl işletmelere, karar vericilere faydalı hale getiririm diye sürekli düşünen, sürekli bir şeyler geliştirmeye çalışan YBS'cilere ihtiyacımız var. Hem de çok ihtiyacımız var. YBS mezunu olduktan sonra ya işte bilgisayar mühendisleri bize rakip, işletmeciler bize rakip. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Kesinlikle ve kesinlikle yok. Evet, sizden işletmeci olur mu? Olur. Sizden bilgisayar mühendisliğinde ilerleyip teknik uzman olur mu? Olur. Ama YBS'cinin misyonu kendine has, kendine özgü bir misyon. YBS'cinin var olma nedeni 3 alanı bir araya getirmek. O nedenle sadece işletme ile ilgili bir işe girerseniz eğitiminize yazık etmiş olursunuz. Sadece programlama, kodlama ile ilgili bir işe girerseniz kendinize yazık etmiş olursunuz. Benim YBS'cileri görmek istediğim yer sistem geliştirip, ihtiyaçları belirleyip, sistem geliştirip o işletmenin performansına direkt katkıda bulunacak olan ürünleri üreten arkadaşlar. Umarım hepiniz bunları sağlayacak bölümleri, doğru tercihleri yaparsınız ve çok çok başarılı YBS'ciler olarak karşımıza çıkarsınız. Bizler de sizlerle gurur duyarız. Bana her zaman ulaşabilirsiniz. E-mail adreslerim, sosyal medya hesaplarım her yerde var zaten. Ulaşırsanız memnuniyetle sorularınızı cevaplamaya çalışırım. Teşekkür ediyorum ve başarılar diliyorum.